Öğretmenlik kutsal bir meslektir. Saygı duyulması gereken bir meslektir. Çünkü nitelikli ardalar yetiştirmenin ön koşulu öğretmenlere gerekli değeri vermekle sağlanabilir. Bugün için öğretmenlik mesleği özlük hakları bakımından çok geri durumdadır. Bununla ilgili iyileştirmeler yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Özellikle son pandemi döneminde bile öğretmenlerimizin birçok özlük hakkı kısıtlandı. Bununla öncelikli olarak ek dersler olayı var. Milli Eğitim Bakanlığı ek ders kısıtlamasına giderek öğretmenlerimizin ücret durumunu iyice kötüleştirdi. Özellikle pandemi döneminde uzaktan eğitim ve canlı ders eğitimi var. Öncelikle bununla ilgili olarak teknik altyapıdaki sorunlar öne çıkıyor. Özellikle köy okullarında öğrencilerimizin internetinin, tabletinin, bilgisayarının olmayışı ciddi anlamda eşitsizliği ön plana çıkarıyor. Bu açığı Milli Eğitim Bakanlığı'nın gerekli önlemleri alarak bir an önce gidermesini bekliyoruz. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 9. maddesi ve Anayasanın 14. maddesi açıktır. Toplumdaki eşitlik, anayasal eşitlik maddesi uyarınca tüm toplumun tüm kesimlerinin istediği şekilde din eğitimini, her anne ve baba istediği felsefi inancı çocuğuna bunun eğitimini aldırabilmelidir. İstemiyorsa da aldırmayabilir. Bu tamamen din ve vicdan hürriyetiyle ilgili bir kavramdır. Bununla ilgili AİHM kararı var ama ülkemizde uygulanmıyor, gereği yapılmıyor. Bunun için ilgili makamların gerekli düzenlemeleri yapmasını bekliyoruz. Bizim şube olarak yaklaşık 80 tane arkadaşımız ihraç oldu. Bunların yaklaşık 10 tanesi geri döndü. Ama kalan arkadaşlarımız 4 yıldır görevle dönmeyi bekliyorlar. Özellikle pandemi sürecinde iş bulamıyor ve ekonomik anlamda çok kötü durumdalar. Ama sendika olarak biz dayanışmamızı sürdürüyoruz bu arkadaşlarımızla. Ama bir an önce bu arkadaşlarımızın da göreve dönmelerini bekliyoruz.